Çubuğunu sonuna kadar içti sessizce. Sessizce son verdi yüzündeki gülümseyişe. Mürettebat bordaya, subaylar öne çıksın. Çınladı sesi komutanın. Ve sözcükler şimşek gibi yerini buldu. Sekizde Demiral, rota Gündoğusu. Çoluk çocuğu, yakını olanlar geri dönmeyeceğimizi yazsınlar. Buna karşı şenlikli olacak dövüş. Baş üstüne kaptan diye bağırdı başçavuş. İçlerinde en genç ve pervasız olanı kaldırıp başını güneşe baktı. Ne fark eder dedi. Hepsi bir değil mi? Kalıbı suda dinlendirmek daha da iyi. Haber amirale şafakla ulaştı. Harekat tamam, kurtulan olmadı. Eğer çivi yapılmış olsaydı bu adamlardan daha sağlamı bulunmazdı onlardan.
Marksist Leninist Komünist Parti komutanlarından Yılmaz Behrareş on iki Haziran iki bin yirmi üç tarihinde Rojava'nın Kobanê kentinde Türk devletinin saldırısı sonucu ölümsüzleşti. bin dokuz yüz altmış altı yılında Rize'nin Fındıklı ilçesinde doğan Yılmaz Behrareş, elli yedi yıllık ömrünün otuz yılından fazlasını komünizm mücadelesine adadı. Bir dönem devrimci örgütlerin önemli bir eğitim yeri olan Filistin'in Bekaa bölgesinde eğitim alan Yılmaz Behrareş, devrimci mücadelenin yeraltı ve yerüstü cephelerinde baş eğmez bir mücadelenin sahibi oldu. Türkiye kentlerinde yürüttüğü mücadele nedeniyle on yıllık tutsaklığın ardından yüzünü özgür dağlara döndü. iki bin on üç yılında hapishaneden çıkar çıkmaz partisinin çağrısıyla önce medya savunma alanlarına, ardından iki bin on dört yılında Rojava devrim topraklarına geçti. Profesyonel bir devrimci, komünist olarak olması gerektiği zamanda olması gerektiği yerde oldu.
E, Rojava'da bulunmamın e, benim devrimci tarihimle, de, tarihimle de bir e, bağı var. E, bu devrim e, aynı zamanda benim e, devrimciliğimi yeniden e, kurmaya çalıştığım, yeniden inşa etmeye çalıştığım e, e, bir e, dönem anlamına da geliyor. E, kendimi yenilemenin, e, devrimci e, devrimcilikle kurduğum ilişkiyi e, yenilemenin, geliştirmenin e, bir e, fırsatı e, oluyor. E, dolayısıyla Rojava hem e, devrime e, katıldığım bir bölge, bir coğrafya, e, hem de e, kendi devrimciliğimi e, yeniden kurmaya çalıştığım, e, bunun fırsatını bulduğum e, büyük alkış sonuçlarının yaşandığı bir e, coğrafya. E, her iki açıdan da benim e, benim için çok önemli.
Rojava topraklarında M L K P'nin Şehit Serkan ve Şehit Sarya taburlarından Şehit Şengül Boran Parti Okulu ve Şehit Alişer Deniz Tugayı'na kadar birçok alanda sorumluluklar üstlendi. Laz halkından bir komünist olarak Kürdistan topraklarında mücadele yürütmekten büyük bir gurur duydu. Halkları devrime sosyalizm örgütlemek için Kürtçe öğrendi.
E, Ev şoreşime, şoreşê Rojava merhalê yekemîn xelas kir. Yana em ji bo merhale duyemîn e, merhalê iştirakî em tekoşîn didin û em alayê heval Elende bilind dikin. Armancê heval Elende, rêyê heval Elende em dişopînin. Em soz didin ku armanc û alayê heval Elende em nehelin erde û em vî şoreş em bigihînin heya davî, heya şoreşê sosyalizm.
Bir dönem M L K P Rojava örgütünde yer alan Yılmaz Behrareş, M L K P M K üyesi ve Rojava temsilcisi Baran Serhat'ın izinden onlarca savaşçı ve komutanın yetiştirilmesi için büyük emekler sundu. Temas ettiği her genç devrimcinin gelişiminde bitmeyen bir sabırla emek harcadı. Partisinin politik, pratik, teorik gelişimlerine düşünsel ve pratik olarak emek verdi. Partisinin çizgisini kendi yaşamında rehber aldı. Bu hattan kadın devrimi çizgisinin kararlı bir savunucusu oldu. Yaşamını örgütlerken, inşa ederken bu çizgi rehberi oldu. Şehit düşen devrimcilerle güçlü bir bağ kuran Yılmaz Behrareş, şehitlerin hesabını sormak için önemli askeri eylemlerin yapıcısı oldu. Partisi M L K P Kürdistan Örgütü onu şu sözlerle tarif etmişti.
Enternasyonalist devrimci kimliğiyle sosyalist yurtseverlik hattında Kürdistan'ın özgürlüğü ve Ortadoğu devrimine açılan bir kapı olarak Rojava devriminin sosyalizme ilerletilmesi için düşündü, yoğunlaştı ve yüzünü hep geleceğe döndü.
Yılmaz Behrareş, Laz, Kürt, Türk, Arap, Ermeni, Süryani halklardan yüzlerce insanın hayatına dokundu. Yılmaz Behrareş, kabına sığmayan, devrimin zaferi için tüm enerjisini, emeğini ve ömrünü adamakta tereddütsüz bir yaşam sürdü.